Merhaba arkadaşlar, Gitar Teknikleri nokta com'a hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar bu videomuzda sizlere uzun zamandır tanıtmak istediğim, e, bir gitarı tanıtmak istiyorum. Elimdeki gitar Fender Vintage Modified serisi, e, gene Fender Squier daha doğrusu Vintage Modified serisi, e, Jagmaster gitarı. E, Jagmaster'ı görüyorsunuz, e, tarzı, duruşu, e, görüntüsü çok farklı. Arkadaşlar şöyle basit özelliklerinden bahsetmek gerekirse, üç renk sunburst var, görüyorsunuz. Bakın şuradaki kırmızı, e, boyayı buradan seçebiliyorsunuz umarım. Siyah ve sunburst rengi. E, arkadaşlar pickguard'ı pearloid pickguard, e, dediğimiz gene bir volüm bir ton, e, üç yollu switch, e, Duncan dizaynı, Seymour Duncan design humbucker'lar kullanılmış. E, gene klasik, e, vintage, e, tremolomuz var. E, gül ağacı klavyemiz, akça ağaç sapımız, kızıl ağaçta gövdemiz var. E, bunları zaten hepiniz, e, birçoğunuz biliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada gitar, e, Çin üretimi bir gitar ama ben her zaman arkasında durduğum Fender gitarların, e, Squier gitarların gerçekten piyasada alacağınız, bulacağınız bu tarz gitarlardan çok ama çok daha kaliteli olduğunu söyleyebilirim. E, bunu da yine belirtmek istiyorum. Arkadaşlar, e, bugün tabii artık, e, şeyimiz değişti. E, şu an çekim yaptığımız odanın da biraz dizaynı değişti. E, kullandığımız amfi değişti. E, şu an T S L yüz, e, yani J G M iki bin Triple Super Lead amfi kullanıyorum. E, altta da F on, e, kabine bağladım arkadaşlar. E, şu an, e, dinlediğiniz introdaki dinlediğiniz sound arkadaşlar bu, e, gain tonuydu, yani overdrive iki idi. Şimdi arkadaşlar clean'i aldım ve clean soundlarıyla başlamak istiyorum. Gitarın genel özelliklerinden, e, çok fazla bahsetmiyorum arkadaşlar. Bunu zaten sitesinden öğrenebiliyorsunuz. Ne gibi özellikler var? Ben şöyle yere kendime küçük not kağıdı koydum. Oradan, e, biraz devam edelim. E, arkadaşlar bu gitarın, e, siyah ve üç, e, color sunburst dediğimiz, yani üç renk sunburst dediğimiz şu an benim elimdeki olan modeli, bir de siyah bir modeli var. Vintage Modified serisi dedik. E, ağaç özelliklerinden bahsettik. Sapı arkadaşlar C-shape dediğimiz sap, yani böyle şöyle, e, elimle göstermem gerekirse birazcık hani C harfi gibi, e, duruyor sapı. Arkadaşlar çok rahat gerçekten, ben gene söyleyeyim size, kutusundan çıkardık, basit ayarlarını yaptık. Çok fazla, e, bozuk değildi ayarları. Çok güzel bir kutuda geliyor zaten, inanılmaz, hani bu, e, deniz aşırı bir ülkeden geldiği için çok iyi kutulamışlar. Aldığınızda zaten şaşıracaksınız siz de. Onun haricinde, e, medium jumbo, e, yirmi iki fret dediğimiz, e, fretler var. Volüm ton potansından bahsettik. üç, e, yollu toggle switch var. En üstte yine, e, sap kısmındaki humbucker, ortada ikisi, en altta da standart olan, bunu her zaman bahsettik zaten, köprü pozisyonundaki humbucker aktif oluyor.
Onun haricinde arkadaşlar diecast tunerlarımız varmış. Aksamları krom. Ee, bunun haricinde de zaten çok fazla Fender'in kendi e, Super iki yüz elli L telleriyle geliyor arkadaşlar Jagmaster. Arkadaşlar bu tarz gitarı e, bunun e, tabi gövde olarak aynısını e, Nirvana'nın gitaristi Kurt Cobain zamanında kullanıyormuş. Size bugün birazcık da tabi tonumuzu belki tam istediğiniz gibi grunge tonlarda yapamayız e, tarz olarak ama e, bizim belki onun şu an sistemi müsait o, e, olmayabilir e, bazı konularda ama size onunla ilgili birkaç tane e, hani Kurt'un şarkılarından e, örnek vereceğim. Onlardan da çalacağım. E, onun haricinde şimdi clean pozisyon, e, clean tonlarıyla başlamak istiyorum. Şuradaki köprü pozisyonunuzdaki humbucker'la e, başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi humbucker e, soundları hemen kendini belli ediyor. Biraz daha hacimli, biraz daha gür bir sound'u var. E, tabii bizim şu an önceden ayarladığımız, e, ya daha doğrusu ben ayarları flat yaptım arkadaşlar. Çok da fazla işte middle oynayayım, treble oynayayım gibi e, durumlara da girmiyorum. Çünkü bunlar göreceli şeylerdir. Biz burada size en flat, en doğal halini aktarmaya çalışıyoruz. Bir kondenser mikrofonumuz var. E, onunla size şu an duydunuz. Siz ne duyuyorsunuz emin olun ben de onu duyuyorum. Çok farklı bir şey değil. Ben çünkü e, montaj aşamasında da kayıtlara bakıyorum. Normal şu an kameranın aldığı sesle mikrofonun aldığı sesi kıyaslıyorum. Evet, gerçekten de en doğal haline yaklaşmışız. Şimdi iki humbucker'ın e, aktifken iki humbucker'ın çalışmasıyla arkadaşlar gördüğünüz gibi ses biraz daha baslaştı. Biraz daha tok, böyle e, kapalı dediğimiz bir sound oldu. O, e, büründü. Şimdi yukarıdaki e, toggle switch'i yukarıya alıyorum ve köprü pozisyonundaki e, manyetimize devam ediyorum gene humbucker. Bütün tuşenizi e, iyi okuyor arkadaşlar. Humbucker'ların zaten e, humbucker manyetikler e, daha güçlüdür, daha iyi sinyal alır. Bütün bu kapalı hareketlerinizi, her şeyi çok daha iyi duyabilirsiniz. Mesela volümü biraz kısarsak ne gibi bize sonuçlar verecek?
Yani umarım clean tonları hakkında fikir sahibi olmuşsunuzdur. Arkadaşlar şimdi ben amfinin e, artık size e, lead tonları dediğimiz crunch tonuyla önce overdrive bir tonuyla başlamak istiyorum. Yine en alttaki switch'i alıyorum ve devam ediyorum arkadaşlar. Şu an buradaki manyetik humbucker'ım aktif köprü pozisyonunda. Arkadaşlar ne kadar da dengeli olduğunu e, zaten e, duyabiliyorsunuzdur. Bu tamamen gitarın e, genel ayarlarından e, kaynaklandığını düşünüyorum ben. Çünkü bu bir e, balans dengesidir. Yani humbucker'ların güzel ayarlanması, iyi sonuçlar vermesi. E, evet bunlar sonuç olarak bir Seymour Duncan değil. E, normal e, orijinallerdeki gibi ama e, o dizayndaki manyetiğin bu kadar iyi olması bu da e, Fender'in işçiliğinden kaynaklanmaktadır. Arkadaşlar şimdi köprü pozisyonundaki humbucker aldım. Artık burada biraz daha top, böyle biraz daha e, kapalı dediğimiz soundları duyacaksınız.
Arkadaşlar elimden geldiğince farklı e, tarzlarda e, ben de çalmaya çalışıyorum. Aa, ama beni e, bilen arkadaşlar bilir. Benim elim birazcık e, blues gitara yatkındır arkadaşlar. E, tabii diğerlerinde hani e, elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. O yüzden farklı gitarlar, farklı tarzlarda size bunu aktarmaya çalışıyorum. Çünkü bu gitar arkadaşlar hani böyle tabii ki hani Kurt Cobain bu dizayn gitar kullandı diye bununla illa grunge yapılır, illa sert müzik yapılır, humbucker'lar oldu diye düşünmeyin. Bu tamamen sizin e, tuşenizle alakalıdır. İstediğiniz en e, soft e, soundları da çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle biraz mesela volümü kısarak orta manyetiği alarak bakalım. Arkadaşlar şimdi bu humbucker'ların sound'un performansını e, daha iyi alacağımız kısma geldik. Artık birazcık e, drive'a yüklenelim, amfimize yüklenelim, gitara yüklenelim. Bakalım ne gibi sonuçlar elde edeceğiz. Arkadaşlar şimdi e, orta manyetiği aldım. E, yani orta switch'i aldım. Şimdi iki tane humbucker'ımızın aktif olduğu kısımdayız. Bakalım buradaki performansımız nasıl olacak.
Gerçekten humbucker'ların sound'u oldukça iyi. Ee, Ozan arkadaşım da bu arada bana yardımcı olan arkadaşım sağ olsun beni kırmadı. Ee, kameradaki size ilk başlardaki ince e, ayrıntıları gösteren oydu arkadaşlar. Ee, kendisine buradan da şu an teşekkür ediyorum. Ee, o da şu an e, yüz ifadesine bakılırsa soundları <laughs> oldukça beğendi. Öyle gözüküyor bana, şu an öyle bakıyor. Çünkü kamera arkasından. Evet arkadaşlar, şu an e, son size göstereceğim kısım e, köprü pozisyonundaki humbucker'ın e, yine Overdrive iki en sert sound'da vereceği performans. E, tabii artık e, şu an hani en son sınırındayız. En sert, tok, güçlü e, soundları buradan alacağız. E, tabii biraz daha bunu denedikten sonra arkadaşlar karma bir şeyler de size göstereceğim arkasından. Bakalım, şimdi devam edelim. Arkadaşlar umarım e, hani bu verdiğimiz bilgiler, bu denemeler sizler için bir e, aklınıza düşünce yaratmıştır. Gitar hakkında bir e, fikir vermiştir. Gerçekten çok rahat, çok farklı bir gitar. E, ben mutluyum tabii bu gitarı denemekten, sizlere anlatmaktan dolayı. Umarım siz de e, izlerken keyif almışsınızdır. E, bir sonraki e, Fender Squier veya Fender tanıtım videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.